Çağla Çağlar kimdir? Aslında sete reji asistanı olarak başlayan, daha sonra hiyerarşik düzenle <laughs> yönetmen olmaya doğru ilerleyen biridir. Şu an aktif olarak klip yönetmenliği yapıyorum. Fotoğrafçılık yapıyorum. Öyle. Sektöre nasıl başladım? Lise bittikten sonra bir arkadaşımız vasıtasıyla sete girme olayım oldu. Orada direkt reji asistanı olarak başladım. Çabuk da öğrendim <laughs> istekli olduğum için. Fazla seviyordum zaten sinemayı, diziyi. Biliyordum yani. O yüzden yavaş yavaş yükselmeye de başladım. İşte önce timecode, ondan sonra devamlılık, ondan sonra artık yardımcı yönetmenliğe kadar gitti. Daha sonra ama dizi film sektörünü bırakıp kendim freelance olarak çalışmaya başladım. Of, çok zor soru. <laughs> Hiçbiri ağır basmıyor yani. Açıkçası ikisine de eşit mesafedeyim. Ama tabii ki film çekmenin zorlukları daha fazla olduğu için yani onun bir süreci var. Çat diye bir film çekemiyorsunuz. Onun senaryo yazım süreci, ekip süreci, hazırlık süreci, ıvırı zıvırı daha uzun bir süreç. Fotoğraf daha ulaşılabilir bir yerde geliyor. Ufacık bir şeyde bir yerde bir şey gördüğüm zaman bile telefonu çıkarıp çekebiliyorum. O yüzden sanki fotoğrafı daha çok çekiyormuşum gibi duruyor. Ya da daha yakınmışım gibi duruyor. Ama bence eşit mesafedeler. Ama duygularımı da galiba fotoğrafla daha iyi anlatıyorum. En azından şimdilik. Yani şöyle, artık devir değişti. Eskiden böyle ilerliyordu. Bizimki gibi ilerliyordu. Biz diziye girmek, bir sete girmek gerekiyordu ve orada uzunca yıllar çalışıp bir yerlere gelmek gerekiyordu. Şu an tam da bahsettiğin gibi küçük kameralar çıktı. Herkes kendi işlerini yapıyor. Ne doğru ya cevap veremem. Doğru ya da yanlış diyemem. Ama ben bir deneyimi doğru buluyorum açıkçası. Yani ben aldım kameramı, çektim, hadi bakalım özgüveni. Doğru gelmiyor bana. Çünkü o evet isim olarak yönetmeni ya da görüntü yönetmeni o olmuş oluyor ama sen o işte bir şey izlerken zaten anlıyorsun neyin amatör olduğunu, ne yapmaması gereken neyi yaptığını, amatörlüğü belli oluyor. Yani çekmesin demiyorum, çeksin tabii ki ama bu kendini ne kadar geliştirdiğiyle ve ne kadar deneyimlediğiyle alakalı bir şey ya. Yani yeteri kadar deneyim Bizim için de yok yani. İşte kaçıncı senem? 15. seneye yaklaşıyorum. Hala az yani bence. Hala deneyimlemem gereken, hala yemem gereken ekmekler var yani. O yüzden o kadar şey bakmıyorum olaya. Ben olduğum gözüyle zaten hiçbir raddede bakmamalı kimse. Doğrusu yanlışı yok. Sadece deneyimleme ve kendini geliştirme kısmı var. Yani öyle alıp kamerayı iki tane bir şey çekerek deneyim olmuyor. Okumak, izlemek, gezmek, insanlarla vakit geçirmek. Ne olursa olsun biz tek başına bir iş yapmıyoruz. Hele ki yönetmenlik olarak bakarsak hep birbirlerine ihtiyacımız var. Oyuncuya ihtiyacımız var, ekibe ihtiyacımız var. Bu her şeyden öte ben insani ilişkilere çok fazla önem veriyorum setlerde. Çünkü ne olursa olsun aşırı profesyonel de olsak duygusal bir iş yapıyoruz. Herkesin bir şekilde o işe kanalize olması gerekiyor. Ve siz en ufacık bir karşı tarafın manipülatif bir hareket yaptığınız zaman o işin ben çöktüğünü düşünüyorum. Yani dizi, film, başka bir şey, klipte bile geçerli bu. Yani sen bir sanatçı olarak yönetmeni de demotive edebilirsin. Yönetmen de seni sanatçı olarak demotive edebilir. Ve böyle bir şey olduğu zaman da ortaya iyi bir iş çıktığını düşünmüyorum. Yani en önemlisi ana base'deki insanlarla ilişkiler bence. Doğru ilişki kurmak, doğru bir yerden bir bağlantı kurmak. Onun dışında da fazla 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 deneyim, okumak, izlemek ana koşul. Yani ben demiyorum ki sıfırdan başlayan biri gitsin sette çalışsın, saatlerce çalışsın. Çünkü orada saatlerce çalışınca de çok bir şey öğrenmeyebilirsin. Bu da sete de bağlı çünkü ya. Hani o yüzden biraz daha böyle deneyimleyip kendi içinde de deneyimleyebilir. Çıkıp çekebilir sürekli. Okuyabilir ya da daha fazla izleyebilir. Deneyimleyerek başlaması daha doğru gibi geliyor bana. Videografi şu an aslında ne olarak baktığımıza bağlı. Ne? Fashion mı bakıyoruz yani videografiye? Ne olarak bakıyoruz? Fashion'sa bir kalıcılığı yok gibi geliyor bana videografinin. O anlık bir reklam kampanyası gibi işte küçük küçük videolar çekiliyor ve devam ediliyor. O bir adım olabilir videografi. Adım. Bunlardan çekersin. İşte deneyimlemeklerden biri de o olabilir mesela. En azından kameraya hakimiyet ve insanlarla olan ilişki bakımından. Ama ondan sonraki adım bence yönetmenlik ya da görüntü yönetmenliği olarak devam etmeli. O taraf çok kalıcı gelmiyor bana yani.
Dizi benim için başlangıç oldu tabii ki. Bırakmamın nedeni şartların gitgide kötüleşmesi. Yani eskiden belki biraz daha iyiydi ben başladığımda. 2009'da başladım. Biraz daha iyiydi ama ondan sonra gitgide kötüye gitmeye başladı. Dizilerin süresi uzadı. Hiçbir sendika ya da ya şimdi şimdi sendikalaşma başladı ama onların da çok bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de en azından set saatlerine riayet etmek konusunda biraz daha düzeldiler. Ama eskiden 90 dakika olan dizi şu an 180 dakika oldu ve çalışma şartları ikiye katlandı. Bir sağlık güvencen yok, ederini alamıyorsun, emeğinin ederini alamıyorsun. Şirketler kötü vesaire vesaire gibi, yani daha da fazla kötülemek istemiyorum sektörü ama geneli böyle, özellikle dizi sektörü böyle olduğu için ne yazık ki ben ideallerimi bu dizilerle kavuşamayacağımı anladım ve bıraktım. Bu kararımdan çok memnunum. <laughs> Çok memnunum. Freelance olarak devam etmek beni ideallerime daha çok yaklaştırıyor ve daha mutlu ediyor. Hiçbirinde aslında fiziki koşullar benim için bir zorluk olmadı. Uzun saatler çalışmak ya da ne bileyim işte ağır koşullar olmadı. Genellikle ya madden ederini alamadığın setler. Çünkü o seni motive eden bir şey. Orada haftalık alıyorsun ücretini ve o haftalık hiçbir zaman haftalık gelmiyor. <laughs> Yani sözde aslında 4 haftada alman gereken şeyi aslında bir hafta alıyorsun ayda. O zaten berbat bir durum ve bütün sette şeyini hissedebiliyorsunuz onu yani. Yattı mı kaşeler, yatmadı. Okey tamam, lanet olsun falan diye devam ediliyor sete. Genellikle benim en zorlandığım öyle setler oldu. Hiç paramı alamadığım set de oldu. Hala alamadığım set de oldu. Zaten aslında sektörü biraz da bırakma nedenlerimden biri de bu. Aslında adaletsizlik, işte hakkını alamıyor konumda oluşun. Galiba en zor setim oydu ya. Çünkü bir yerden yani bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz. İşinizi yapmaya çalışıyorsunuz. Diziydi bu arada. Günlük bir diziydi. Ve her şey çok fazla çabuk ilerlemek zorundaydı. Senaryo sete geliyordu. Oyuncular sette ezberliyordu. Kağıt kağıt senaryo geliyordu mesela. Önünü arkasını bilmiyorsun sahnenin. Sahneye oynuyor insanlar yani rezalet bir durum. Ama kurtarmak zorundasın çünkü her gün yayınlanıyor bu dizi yani.
Ve orada o keşmekeşin içinde bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bir reji olarak koordine etmeye çalışıyorsun. Ve o koordinene sürekli hiç alakası olmayan insanlar çomak sokmaya çalışıyor. İşte böyle yapman lazımdı, niye böyle yaptın? Ama doğrusu o falan. Anlatamıyorsun yani insanlara. Anlatamayınca dedim ki benim burada yapabilecek hiçbir şeyim kalmadı. Ben bir ayrımcılık yaşamadım açıkçası. Ama bu benim denk geldiğim setlerin, setlerdeki çalışanların iyiliğinden de kaynaklanıyor olabilir. Çok fazla kadınların yaşadığı zorlukları duyuyoruz. Ben biraz da rejide olduğum için belki de o kadar sorun çekmemiş olabilirim ama yani oyuncuyla ve yapım kısmıyla daha çok iç içe olan departmanlarda daha büyük zorluklar yaşanıyor. Birçok şey duyuyoruz. Sadece iş gücü olarak değil. İş gücü zaten bence kadınları çok fazla etkileyen bir şey değil. Öyle bir yoruculuğu herkes için aynı bence. Bir kadın için de erkek için de aynı. Ama onun dışında tabii ki her meslekte olduğu gibi bu meslekte de tacizinden tutun herhangi bir manipülatif harekete kadar her şey kadınların başına gelebiliyor. Benim gelmedi ama bu gelmeyeceği anlamına da gelmiyor açıkçası. Çünkü her meslekte olduğu gibi bu meslekte de tabii ki kadın olmanın zorlukları var. Bence kadın için iş yükü olarak bir şey fark etmiyor. Çünkü zaten setlerde çalışan kadınlar bir tık daha beyaz yakalıdan daha böyle tuttuğunu koparan güçlü kuvvetli kadınlar oluyor genellikle. Her departmanında zorluk var çünkü. En basitinden saatlerce çalışıyorsunuz. Saatlerce çalışıyorsunuz ve o saatlerce çalışmak bütün beynen sizi yoruyor fizikenden ziyade. Fiziken yorduğu kısımlarda işte kamera, ışık kısmı. Ama onu da ben yine de bir kadınla erkeğin aynı konumda olduğunu düşünüyorum. Bir avantaj da değil, bence dezavantaj da değil. Ama tabii ki şu anı baz alırsak ışıkta veya kamerada çalışan çok fazla kadın yok. Ya kadınlar tercih etmiyor orayı, o kadarını bilmiyorum. Ama öyle bir hiyerarşik düzende kadın o almayalım onu gibi bir şeye ben rastlamadım. Elbet vardır. Kadın çalışanları teşvik etmek nasıl olur onu bilmiyorum açıkçası ama kadın çalışanların onları istemesi lazım. Yani ben ışıkçı olmak istiyorum diyen kadın az. Yani ama hani görüntü yönetmeni olmak için de oradan geçmek gerekiyor. Görüntü yönetmeni kadın da az. Bu dünyada az yani. Hani sadece Türkiye'de değil, Türkiye'de daha az tabii ki. Ama tercih meselesi de olabiliyor çoğu zaman. Bu tercih meselesi neden oluyor tabii ki? Yine setlerdeki koşullardan ya da onlara bakış açılarından belki Yapamaz o bu işi olarak tanımlıyor çoğu insan. Yapamaz, ışıkçı olamaz, o kadar ağır koşullarda çalışamaz gibi şeylerin, hatırı sayılır yerlerdeki insanların bu söylemlerini belki bırakması ve o kadın çalışanları setlere teşvik etmesi gerekir. Ben bir işte çalıştığımda, şimdi isim vermeyeceğim, tiyatro ortamında bir işti ve çekiliyordu. Mesela sahnedeki kameranın bir kadın kameraman olması istendi. Bile isteye istendi. Yani o görünürlük artsın, bir kadın kameraman orada hani var olduğu görünsün, bu insanlar burada bu setlerde çalışıyor olsun diye ve çok güzel geri dönüşler de alındı yani. Aa, kameraman kadın yalnız falan filan. Bunlar güzel dönüşler. Tabii ki aa kadın kameraman <laughs> aslında şu an kötü bir şekilde geliyor kulağa ama bence olumlu adımlar ya bunlar. Artacağını da düşünüyorum. Kadınların kamerada, ışıkta ya da daha ağır diye tabir edeceğimiz alanlarda artacağını düşünüyorum. Yani şöyle, sette sadece görüntü olarak bakmayıp setlerin genel zorluğuna da bakınca zaten demotive olması kaçınılmaz. Yani bu sektöre girdiği zaman bir işte tatlı tatlı çalışır belki, ikinci işte başına mutlaka bir şey gelir. Yani onu demotive edecek. Çünkü bir okulda da okuyorsa ya da okulunu okumamışsa da hayalinde kurduğu yer değil o set. Hiç kimsenin değil. Benim de değildi. Herkes daha işin daha eğlenceli bir yerde olduğunu düşünüyor ya da daha kolay bir yerde olduğunu düşünüyor ama artık zaten çok fazla dışarılarda orada burada set olduğu için halk bile anladı ne kadar zorluklarla çalıştığını insanların. Yani öyle hiçbir şey şeyde sunulmuyor, bir altın bir kafeste sunulmuyor bu setlerde. Demotive mutlaka olacak. Hiçbir şekilde ben optimist konuşmak istemiyorum setler için. Çünkü optimist bir ortam yok orada. O yüzden ona hazırlıklı gitmek lazım aslında. Ben burada daimi bir mutluluğa <laughs> kavuşamayacağım. Yani mutlaka bir şey gelecek burada başıma benim. Olumlu ya da olumsuz. Set koşulları olur, set saatleri olur, oyuncularla yaşadığı problem olur, yönetmenle de yaşayabilir. Bunu önemli olan ne kadar istediği. Yani ben de girdiğimde sektöre ben de çok zorluklar yaşadım. Yani bu zorluklar bir fiziki şartlardan bir zorluk değildi. Ama ister istemez her şeyin oradaki hızını gördükçe ya da önemsizliğini gördükçe, ne yazık ki dizilerde daha da önemsizleşiyor. O hayalini kurduğunuz açıları yapamıyorsunuz. O hayalini kurduğunuz ışıkları da yapamıyorsunuz. O yüzden o hızın içinde bir döngüye girdiğinizi fark ettiğiniz zaman ondan kopuyorsunuz. İdeallerden de kopuyorsun. Ben niye buradayım? Acaba hepsi mi böyle?
Niye böyle, ben hiç böyle hayal etmemiştim gibi bir sürü şeyler var ama o idealden kopmamak, ne istediğini bilmek için o sette kalmak zorundayız. En azından belli bir süre kalmak zorundayız. Çünkü öğrenmek zorundayız. Okuldaki kitabi bilgiyle oradaki pratik bilgi hiç tutmuyor birbirini. Hiç tutmuyor. Oranın dinamiği başka, buranın dinamiği başka. Sanat mı yapmak istiyorsun? Onun için de o setten geçmek zorundasın. Her şeyi bilmek zorundasın ki ileride zorluk çekme. Yani ileriyi kurtarmak için o yüzden burada kalmak ve burayı olumlamak gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum yani. Tabii ki büyük bir problem yaşıyorsan oradan ayrıl. Ama bir başka yerde devam et yani. O bulunduğun yerde bütün zorluklara karşı sana manipülatif hareketlere ya da ne bileyim işte fiziksel ya da duygusal bir yerden seni vurmaya çalıştıkları yerde kal demiyorum. Ama sektörden soğuma yani. Çünkü ilk senesinde soğuyan çok insan biliyorum. Ve ne yazık ki bir daha geri dönmeyecek insanlar da biliyorum. Ben yapamayacağım bu işi deyip bırakıyorlar mesela. Yo yaparsın. Yani bu gerçekten istemediğini gösteriyor. Bir şeyi çok isteyince oluyor zaten. O yüzden oradan kopmamak lazım. İleriyi düşünmek lazım sürekli. Kendini de koruyarak, pasif kalmayarak, dediğin gibi mesela görüntü kısmında da yani. Pasif kaldığın zaman zaten her ortamda böyledir. Ne kadar pasif kalırsan o kadar aşağılara çekilirsin yani. Birileri mutlaka aktif durumda olur orada. Pasif kalmamak lazım. Çok da abartmadan yaşamını sürdürmek gerekiyor o set içinde. İleriyi düşünmek lazım. İleride mutlaka olacak çünkü. Açıkçası en keyif aldığım iş setlerde olduğu dönemde bir tiyatro yapıyorduk BKM ile. Bir tiyatro projesi vardı ve o aynı zamanda çekiliyordu tabii ki. Orada rahat 20 oyuncu vardı. O oyuncularla olan diyalogumuz, her gün bir aslında skeç olarak bir temsile hazırlanıyor olmak ama aynı zamanda çekim oluyor olması yani birçok yerden besliyor seni. Çekim yapıyorsun. Ama haftanın bir günü mutlaka bir temsil oluyor. Bir tiyatro oluyor. Oraya seyirci geliyor. O seyircinin ve o akışın bozulmaması, seyirciye yansıtılmaması için verilen çaba. Yani neticede çekimde olmayınca kesiyoruz. Bir daha baştan alıyoruz. Tiyatroda öyle bir şansın yok. Oradaki herhangi bir aksiliği çözebilmen gerekiyor şeyin arkasında, perdenin arkasında. O heyecan beni çok ayakta tutuyordu ve hoşuma gidiyordu açıkçası. Hem o böyle sanki canlı yayın yapıyormuş gibi Her şeyi orada çözme hali, bir yandan çekimi düşünme hali, onu yani böyle bir sarmal şeklindeydi her şey ve çok hoşuma gidiyordu. O setim sette olduğum dönemler için en eğlenceli setlerim de en keyif aldığım. Onun dışında tabii hemen hemen bulunduğum, yönetmenliğini yaptığım her iş hepsinden daha keyifli oluyor. Çünkü neticede kendi işim oluyor. Ben onu olmasa bile keyifli hale getirmeyi başarabiliyorum içimde. Çünkü en büyük etken ben oluyorum orada. Yönetmen olarak ben karışabiliyorum çünkü ortama. Öyle olunca da onu keyifli hale getirmek de benim elimde oluyor. Neticede freelance'in de daha keyifli olduğumu söyleyebilirim. Başlarken de buydu. Devam ederken de bu. Başlarken buydu. Bu olması için çaba sarf ediyorum. 15 senedir ettiğim gibi. Şimdi de çaba sarf ediyorum. İşte aslında en başta konuştuğumuz gibi bazı şeyleri göz ardı ederek, bazı şeylere dayanarak, vazgeçmeyerek o ideallere doğru gidiyorum. İdeallerimde bir değişim olmadı. Hep fotoğrafla sinemayı bir arada götürmek istiyordum. Şu ana kadar öyle de oluyor. Yani hem fotoğraftan istediğim doygunluğu alabiliyorum hem de film ya da işte henüz daha bir film çekmemiş olsam da hani video kısmında, yönetmenlik kısmında istediğim şeyleri alabiliyorum. Daha da oraya doğru devam ediyor yani. Hani hem fotoğraf bir arada gitsin hem de yönetmenlik devam etsin. Yönetmenlik için adımları artık fazla hızlandırmaya başladım yani. O şey olgunlaşma dönemi yavaş yavaş kendini artık yukarı doğru çıkmaya verdi. O ivmeyi yukarı doğru götürmeye çalışıyorum yani. İdeallerimde bir değişiklik olmadı. Aksine daha da hırslandım diyebilirim ideallerim için. Yani şöyle bir şeye ideal koymuyorum aslında. Cannes'a gitmek falan gibi böyle bir idealim tabii ki herkesin var ama idealimi orada sınırlandırmıyorum. Aslında benim için idealim olan şey istediğim şeyi kendi mutlu olabildiğim ya da tamam diyebildiğim şekilde yapmak. Filmse o filmi bitirdiğimde, oturup izlediğimde evet tam olarak istediğim buydu, bu filmdi, bunu çekebildim, hadi bakalım şimdi diğer istediğim şeyi çekeyim olarak aslında step by step giden bir mutluluk şeyinden bahsediyorum. Merdiveninden bahsediyorum. Onlar benim için aslında idealime giden yollar olduğu gibi idealim de. Tabii ki bunlar bir getirisi olsun ya da birileri tarafından Bir nasıl desem birileri tarafından desteklensin ya da değeri görülsün. Ama böyle tek bir şeyim yok yani. Oraya gitsin, orada ödül alsın, oraya çıkayım, o sahneye çıkayım gibi bir şeyim yok. Önemli olan benim isteyerek o işin içinde bulunduğumda mutlu olarak yaptığım işlerin bir neticelenmesi aslında yani. Bu.